Otomobil sporlarında Türkiye'nin en önemli organizasyonlarından biri olan Türkiye Offroad Şampiyonası'nın isim sponsoru PETLAS oldu. Kısa adı TOSFED olan Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından gerçekleştirilen otomobil sporlarında Türkiye'nin en önemli organizasyonlarından biri olan Türkiye Offroad Şampiyonası'nın 2020 sezonunda isim sponsoru PETLAS oldu. Ülkemizin yerli sermayeli lider lastik üreticisi PETLAS, bu sponsorlukla 2020 yılında offroad heyecanına ortak olacak. 7 yarıştan oluşan PETLAS 2020 Türkiye Offroad Şampiyonası Antalya'da başlayacak ve Kahramanmaraş'ta sona erecek. Geçtiğimiz yıl 6 etaptan oluşan şampiyona bu yıl 7 yarışa çıkartıldı. Antalya'daki sezon açılış yarışının ardından pilotlar Sinop, Ankara, Denizli, Sakarya ve Karabük yarışlarını tamamladıktan sonra sezonu Kahramanmaraş'ta noktalayacaklar.